Merhabalar, Ocak 2021'de aramıza katılanları hangi sürprizler bekliyor birlikte bakalım. Öncelikle Ocak kataloğundaki kartopu gibi büyüyen fırsatlar sayesinde katalogdan 450 TL'lik satış yaptığınızda 105 TL satış karı elde edersiniz. Sonrasında Hoş Geldin programına girersiniz ve resimde gördüğünüz 3 adımda 3 ayda Ocak, Şubat ve Mart aylarında yine her ay 450 TL'lik satış yapmaya devam ettiğinizde 1, 2 ve 3. adımdaki hediyeleri 22.99'dan alma şansınız olur. Ocak ayının kazananlar kulübünde 24.99'a çok güzel bir cilt bakım seti var. Her cilt tipine uygun olan bu set gece gündüz kremi ve göz çevresi kreminden oluşuyor. Ve bunun 24.99 TL'den almak çok büyük bir avantaj. Sadece bu ay katılanların yararlanabileceği, aslında paketin değeri 342 TL olan ve bize özel sadece 70 TL'den satışa sunulan bir başlangıç paketi var. Bunu da aldığınızda toplamda Ocak ayında satış karından Hoş Geldin programı hediyelerinin ve Kazananlar Kulübü hediyelerinin nakde çevrildiğinde ve bu başlangıç paketindeki ürünleri tek tek katalog fiyatıyla sattığınızda toplamda Ocak ayında kazanacağınız tutar tam 405 TL. Bakar mısınız? Bir ayda kazancınız 405 TL. Siz Oriflame'le girdiniz, kayıt oldunuz, 405 TL para kazandınız. Sonrasında siz de marka ortaklarımıza özel sponsor kampanyasından yararlanabiliyorsunuz. Ve 3 arkadaşınızı sizin gibi 405 TL'yi kazanmaya davet ederek siz ilk resimdeki çantayı hediye alıyorsunuz. Sonrasında bu 3 arkadaşınız Ocak, Şubat ve Mart aylarında yine kazanmaya devam edip her ay 300-400 TL sizinle birlikte ekibinizde kalırlarsa siz Ocak, Şubat, Mart koşul dönemi tamamlandıktan sonra Korkmaz marka kahve makinesini hediye olarak alacaksınız. Ne kadar güzel değil mi? Hadi gelin birlikte bu avantajları nasıl kullanacağımızı öğrenelim. Sizleri de aramıza bekliyoruz. Görüşmek üzere.